Merhaba arkadaşlar, şimdi bunlarımız var.
Ne yapacağız biz? Oje süreceğiz.
Görüşürüz. Ama burada var.
Nelerimiz varmış? İki tane törpümüz var.
Evet, bu da var.
Hangisini sürelim?
<laughs>
Bu mavi ya da mor, tam bilemiyorum. <laughs> Değil mi? Işıkta farklı görünüyor, videoda farklı görünüyor ama bir tık morla mavi arası bir şey.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Bir de var.
Aa, asetonumuz var, evet.
Evet. Evet.
Ama bir şu parmağını getirsene anneciğim şunu. Evet, onda kalmıştı, onu bir silelim.
Bunları ilk önce yerine koyayım. Tamam mı?
Şunu alalım. Getir bana, bana uzat uzat. Şöyle yapacağım bir saniye anneciğim.
Merhaba arkadaşlar. Görüşürüz.
<laughs> Biz bunu çıkaralım, gelelim.
Ay. Ay. Nastık. Hamaya dik. Lendik. Dik. Dik. Dik.
Hangisi? Hadi bakalım ver.
Hani bunu da dün yapalım.
Yarın.
Evet.
Evet, başlıyoruz. Da nasıl süreceğim ben? İki kat yapacağız bunu, tamam mı anneciğim?
Niye?
Çünkü tek kat sürünce belli olmuyor. Parmaklarını aç. İndir anneciğim parmağını. Tamam, kımıldatma artık. Çok ters.
Leylos'tu. Leylos'ta yaramıştı.
Tatlım, uzat parmağını. Evet.
Değil mi arkadaşlar? Ve bence kuruyor ama anne.
Evet, sürdük. Çok güzel oldu biliyor musun Zümrüt? Bayıldım, ben de süreceğim. Sıra diğerinde.
Tamam. Bakın.
Muhteşem oldu.
Hepsine bakın.
Bayıldım, bayıldım.
Hadi.
Zala. Kurusunlar. Şöyle bir göster, iki elini şöyle indir. Bu renkten ben de süreceğim hemen. Hayır, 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 hayır. Anneciğim daha yeni sürdük. Zümrüt biraz üfle ya da salla anneciğim. Bozuldu mu? Bakayım. Neresi? Dur dur. Ha, tamam. O zaman biz bay bay yapalım. Ojeni düzeltleyelim.
Tamam.
Ne diyorduk? Oh.
Kanalımayı unutmayın. Basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.